Evet. Kahvaltıyı hazırlayayım en iyisi. Sonra kızları uyandırırım. Şimdi. Evet, kahvaltı hazır. Şimdi kızları uyandıralım. Kızım hadi kalk. Bugün okulun ilk günü, hem de kahvaltı hazır. Of. Efendim anne. Hadi kalk diyorum. Ama çok uykum var. Ama kalkman lazım kızım. Uf, tamam. Elimi yüzümü yıkayayım, geliyorum. Ve tüm okul malzemelerini okulda unutmuşsun. Yok, bilerek bıraktım. Neden? Çok fazlalardı, bir anda getirmeyeyim dedim. Bugün getiririm. Hem yanımda kutu falan da yoktu. Ha tamam. Bir de bugün kıyafet alışverişine falan çıkacağım ben. Yani kendim için. Size de alırım birkaç bir şeyler. Tamam tamam. Hadi sen git kardeşini de uyandır. Ben bekliyorum. Baban da çağır. Tamam. Selin. Hadi uyan. Hayır ya, uyanmayacağım. Ya uyanacaksın hadi be. Senle mi uğraşacağım ben sabah sabah, kalk. Of tamam be. Bırak şunu da. Geç şuraya, yıka elini yüzünü. Tamam, koş git babamı çağır. Tamam, nerede? Salonda herhalde, ne bileyim. Tamam. Baba hadi gel, kahvaltı hazırmış. Tamam geliyorum kızım, hadi gidelim. Biz geldik. Yey, benim yemeğim burada. Evet kızım. Ben de buraya oturuyorum. Ben de elimi yüzümü yıkayayım.
Tamam. Ay bir de şu maskemi yapayım yüzüme. Tamamdır. Oldu. Geldim. Hoş geldin kızım. Hadi herkes yemeğini yesin güzelce. Ondan sonra doğru okula. Tamam. Tamamdır. Hadi bakalım. Herkes hazırlansın, okula gidecek. Tamam. Bugün ne giysem? Bakayım, bugün hava güneşli. O zaman bunu giyebilirim. Tamamdır. Sen ne giyeceksin Selin? Bilmem ki. Bakalım bakalım. Bunu giy istiyorsan. Hayır ya, onu giymek istemiyorum. Tamam. O zaman bunu giy. Evet, bu çok güzel oldu. Evet, bence de güzel oldu. Hadi bakalım, siz çıkın, ben de hazırlanayım. Tamam, biz kapıda bekliyoruz. Tamam. Emziğini de al. Hadi gidelim. Bak Selin, buraları yine dün dağınık bırakmışsın, toplamamışsın. Ama ne yapayım? Unuttum. Unuttum. Olmuyor işte, unuttum. Bir daha buraları topluyorsun. Tamam ya. Ben de şunu giyeyim bugün bari. Hadi bakalım, gidiyoruz. Yay. Evet canım, bu okulu tercih ettiğin için çok teşekkürler. Dün ilk günündü değil mi? Evet, dün ilk günümdü. <laughs> Anladım. Yani bugün artık okulda okul malzemelerini alabilirsin. Okul dolabından her şeyi bulabilirsin. Peki, teşekkür ederim. Kaydım yapılmıştı zaten. Evet canım. Ama sadece sana söylemek istediğim bir şey daha var. Aa, nedir? Bu kolejde gerçekten çocukların eğitimine çok önem verilir. Lütfen bu koleje layık bir öğrenci olmaya gayret et. Peki. Tamam. Edeceğim. Tamam, gidebilirsin. Teşekkürler.
Bu da neydi şimdi? Ah, her neyse. Merhaba. Merhabalar, nasıl yardımcı olabilirim? Okul eşyalarını alabileceğim neresi var? Ha, buradaki dolaplardan falan bulabilirsin. Her şey var. Tabii sahipli değillerse. Anlamadım. Yakında anlarsın. Aa, peki. Buradan bahsediyor olmalı. Aa, zaten dün buraya bırakmıştım ben eşyalarımı. Tamam. Aa, merhaba, sen dün gelen kızsın değil mi? Evet, ben Luna. Ha, hoş geldin Luna. Dün çantanı burada unutmuşsun. Onu şuraya koydum. Aa, gerçekten mi? Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Rica ederim. Ve dün bana verdiğin not da bende kalmış. Onu da vereyim istiyorsan. Olur. Burada. Teşekkür ederim. Rica ederim. Buralarda unuttuğum bir şeyler varsa genelde buraların altına koyuyorlar. Oralara bakabilirsin. Ha tamam, ben oturayım şuraya yine. Tamamdır. Ha, bu arada herkes bir laptop alıyor bu ders için. İstiyorsan gidip bir yerlerden bul. Aa evet doğru. Bugün hoca söylemişti. Gidip ben bir bakayım. Ne yapıyorsunuz bakayım burada? Aa, hocam laptop arıyorduk da kendimize. Hı, şu laptopu alın bakayım biriniz. Yürüyün gidin şimdi. İyi tamam. Hey sen ne yapıyorsun orada?
Ben bir şey yapmıyorum.
Oh, şu maskeyi çıkart çabuk. Merhaba. Sen burada ne yapıyorsun? Senin de anaokuluna gitmen gerekiyor. Ay, ay. Ben yokum ki. Bu da neydi şimdi? Bir de kendine kahve almış ya. Neyse ben alayım bunları da. Hadi gidelim. Tamamdır. Malzemelerimizi bulduğumuza göre artık rahatız bence. Bence de. Hocadan yine azar yemeyelim de. Yani. Evet çocuklar, dün herkese bir elektronik cihaz getirilmesini söylemiştim. Herkesinki yanında değil bakıyorum da. Neden yanınızda değil? Hocam şimdi şöyle.